Obezite günümüzde büyük bir sağlık sorunu haline geldi. Her beş kişiden biri obez. Peki bu durumu nasıl kontrol altına alabiliriz? İlk adım sağlıklı beslenmektir. Fast food ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak, taze meyve ve sebzeleri tercih etmek şart. Yeterli su içmek de çok önemli. Su metabolizmayı hızlandırır ve tokluk hissi verir. Hareketsiz yaşam tarzı obeziteyi tetikler. Günlük en az otuz dakika egzersiz yapmak kilo vermenin anahtarıdır. Yürüyüş, koşu veya yüzme gibi aktiviteler tercih edilebilir. Ayrıca uyku düzenine dikkat etmek gerekir. Yetersiz uyku kilo alımına yol açar. Stres yönetimi de obeziteyle mücadelede kritik bir rol oynar. Meditasyon veya yoga gibi teknikler stres seviyelerini düşürür. Son olarak destek gruplarına katılmak motivasyonu artırır. Tek başına mücadele zorlayıcı olabilir. Unutmayın, değişim zaman alır ama imkansız değildir. Sağlıklı bir yaşam için ilk adımı atın. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.